Burada kitap kafemizi kıymetli evlatlarımızın, kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunuyoruz. Bu duygularla hem kitap kafemiz hem de birazdan yapacağımız açılışlarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerin ve özellikle gençlerimizin hizmetine sunacağımız kitap kafemizin, otoparkımızın ve çocuk parkımızın ilçemize, İstanbul'umuza hayırlar getirmesini Rabbimden diliyorum. Sanat, kültür, spor, eğlence, oyun ve daha pek çok etkinliğin içinde yer aldığı bu meydan projesinin Sultanbeyli'mizin günden güne gelişen kimliğinin sembolü olacağına inanıyorum. Efendim, etkinlik alanımız, çocuk parkımız, otoparkımız ve kitap kafemiz Sultanbeyli'mize, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Yeni meydanımız Sultanbeyli'mize hayırlı uğurlu olsun.
Ömrü hayatımız boyunca Sultanbeyli'ye kaç kere böyle bir konser yapabiliriz bilmiyorum ama kalbimin orta yerinde müthiş bir heyecanla başından beri burada bulundum. Ve burada sizlerin karşısında bulunmak bizim için fazlasıyla anlam verici ve heyecan vericiydi. İyi ki geldiniz. İyi ki bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinize sonsuz teşekkür ederiz. Sultanbeyli, bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Eyvallah. Hoşça kalın.